Türk Kızılay'ı Türkiye'de kan stoklarının azalması üzerine aşağıdaki afişi tüm televizyon kanallarında kamu spotu olarak yayımlamıştır. Türk Kızılay'ının verilen kamu spotunu gören sağlıklı dört arkadaşın özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre dört arkadaşın tek seferde verebilecekleri toplam kan bağışı miktarı ne kadardır? Öncelikle şartlarımıza bakalım. Yaman on iki yaşında fakat Yaman kan veremiyor. Bakın on sekiz ve altmış beş yaş arası her sağlıklı yetişkin diyor. Yaman kan vermeye uygun değil. Alperen'e bakarsak Alperen yetmiş yaşında kan verebiliyor mu? Hayır. Yine altmış beş yaş arasıydı. Alt sınırımız altmış beş. Bu durumda Yaman, Alperen de kan veremiyor. Buğlem otuz yedi yaşında kan verebiliyor. E, kilogramına bakalım. elli sekiz kilogram. elli kilogramın üzerindeki kişiler kan bağışı yapıyordu. Bu şartı da sağladı. Erkekler iki ayda bir, kadınlar ise üç ayda bir kan verebiliyor. İnsan vücudunda ortalama altı bin mililitre kan olduğu düşünülürse bir bölü on beş kadar kan bağışı yapabiliyor. Yani altı bini ne yapacağız? bir bölü on beşini bulacağız. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? on beşe bölüp bir ile çarpmamız gerekiyor. Bölersek altmışta on beş dört kere var. dört yüz. dört yüzde biri çarpmamıza gerek yok aslında ama çarparsak da dört yüz yapıyor yine. Eymen'e baktığımızda Eymen kan verebiliyor. Ee, ağırlığına bakarsak ağırlığı uygun değil, bakın elli kilogram üzerinde olması gerekiyordu. Ağırlığı yüzünden kan veremiyor Eymen'de. Bu durumda toplam verebilecekleri kan miktarı dört yüz mililitre oldu. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Aşağıdaki eşit aralıklardan oluşan sayı doğrularında K, L, M harflerine birer kesir karşılık gelmektedir. Buna göre verilen işlemin sonucu kaçtır? Öncelikle kesirlerimizi bulalım. K'ya bakalım. Sayı doğrusu üzerinde. sıfır ve bir arası kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. Bu durumda paydamız altı. Kaçıncısı alınmış? İkincisi. altıda iki eşit oldu K sayısı. L'yi bulalım. Kaç parçaya bölünmüş sıfır ile bir arası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parçaya bölünmüş.
Ve birincisi alınmış. Yani on ikide bir oldu L sayısı da. M sıfır ile bir arası iki parçaya bölünmüş, birincisi alınmış. Yani bir bölü ikiye eşit. Yapmamız gereken işlem M'den K'yı çıkaracağız. Önce M eksi K'yı bulalım. M dediğimiz bir bölü iki idi. K ise iki bölü altı. Çıkaralım. Paydamız altıda eşitleniyor. altı olması için ikiyi üç ile çarpmamız gerekiyor. Yani birinci kesrimizi üç ile genişletiyoruz. Bu durumda üç bölü altıdan iki bölü altıyı çıkarırsak bir bölü altı bulduk. Daha sonra ne yapacağız üstüne? L'yi ekleyeceğiz. Yani bir bölü altı ile bir bölü on ikiyi toplayacağız. on iki de eşitleniyor paydamız. Bu durumda altıyı iki ile çarpmamız gerekiyor. Kesrimizi iki ile genişletelim. iki bölü on iki oldu. bir bölü on iki ile toplayacağız. üç bölü on iki. Şıklara baktığımızda bakın üç bölü on iki yok. Demek ki kesrimiz sadeleştirilmiş. Bu durumda kesrimizi sadeleştirelim. üç ile on iki de her ikisi de üçe bölünüyor. üç ile sadeleştirelim. üçü üçe bölersek bir, on ikiyi üçe bölersek dört oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Yukarıdaki şekilde genişlikleri altı tam bir bölü üç metre olan üç apartman eşit aralıklarla doğru biçimindeki bir yol üzerine yapılmıştır. İki apartman arasındaki mesafe iki tam bir bölü dokuz metredir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Yolumuzun üzerinde üç tane evimiz var. Yani ne yapacağız? üç tane altı tam bir bölü üçü toplayacağız. Her birinin e, kapladığı mesafe o kadardı çünkü. altı tam bir bölü üçü yazalım ve toplayalım. Altıları toplarsak, yani tam kısımlarını toplarsak ne yapıyor? on sekiz yapıyor. on sekiz tamımız var. Paylarımızı topladık. bir, bir, bir daha <laughs> üç yapıyor. Paydamız da üç. Burası artık ne yaptı? bir tam yaptı. üç bölü üç bir tama eşit. Bu durumda ifademiz on dokuz tam oldu. Buradan gelen sonuç. Ee, iki tane aralığımız var bakın. Ve her biri iki evin arası ne kadardı mesafe? iki tam bir bölü dokuz. Bu durumda iki tam bir bölü dokuzu toplayacağız. iki tam bir bölü dokuzla. Tamları toplarsak dört tamımız var. dört tam iki bölü dokuz oldu. Toplam mesafeyi bulalım artık. on dokuzla dört tam iki bölü dokuzu toplayacağız. Bu zaten on dokuz tam. O zaman tamları ayrı toplayalım. on dokuzla dördü toplarsak yirmi üç tamımız var. Bir de buradan gelen kesrimizi ekleyeceğiz artık. yirmi üç tam iki bölü dokuz oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
Yukarıda üzerinde kesir değeri verilen yedi tane top aşağıdaki kurallara göre birden dörde kadar numaralandırılmış dört torbaya atılacaktır. Topun üzerindeki kesir değeri bir doğal sayı ise değerine eşit numaralı torbaya, topun üzerindeki kesir bir doğal sayı değil ise kesir değerine en yakın doğal sayı numaralı torbaya atılacaktır. Tüm toplar verilen kurala göre torbalara atıldığında üçüncü torbada kaç adet top vardır? Birinci topumuzla başlayalım hemen. Birinci topumuz beş bölü üç. Tam sayılı kesire çevirelim. beşi üçe bölersek bir kere var. Kalanımız iki olacak. bir tam iki bölü üç oldu. Bu durumda bu ifademiz bir tamımız var. Yani bir ile iki arasında bir sayı bu. Ve kime yakın? Bakın buradaki ifade bir tama çok yakın olduğu için ikiye yakın. Yani iki numaralı torbaya atıyoruz. Ee, diğer sayımıza bakalım. on bir bölü altı. Hemen e, tam sayılı kesire çevirirsek bir tam beş bölü altı olduğunu buluruz. Yine buradaki beş bölü altımız bir tama yakın. E, bir tam da buradan geldi. Yine iki numaralı torbaya atılacağını görüyoruz. iki bölü yedi ifadesi e, buradaki torbalardan hangisine atılması gerekiyor diye bakarsak buradaki torbalar aslında uygun değil. Çünkü iki bölü yedi sıfıra daha yakın. Buradaki torbalar bizim için uygun olmuyor bu durumda. on bir bölü beşe bakalım. Yine tam sayılı kesre çevirirsek iki tam bir bölü beş yaptı. Bu da iki tama yakın. Yani iki numaralı torbaya atılacak. on sekiz bölü yedi için bakarsak iki tam dört bölü yedi oldu. Bu durumda bu ifade üçüncü torbaya ait. Buradaki dört bölü yedi çünkü iki tamı e, yani bu sayı iki ile üç arasında ama üçe daha yakın bir sayı olduğunu gösteriyor. Bu durumda üçüncü torbamızı attık. on beş bölü dördü bulalım. on beş bölü dörde baktığımızda on beşte dört kaç kere vardı? üç kere var. on iki yapacak. üç tam üç bölü dört oldu. Bu sayımız da dörde yakın. Yani dört numaralı torbaya atılması gerekiyor. yirmi bölü beşi bulalım. yirmi bölü beş dediğimiz ifade yirmiyi beşe bölersek dört tama eşit. Yani bu ifademizde dört numaralı torbaya atılmalı. Bu durumda üç numaralı torbaya atılan sadece bir tane sayımız olmuş oldu. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı.